Heh, tamam içerideyiz.
Ya.
İçerideyiz, içerideyiz.
Bekle abi, bekle abi.
Gel. Gel gel yukarı çıkalım abi, gel gel.
Yunus öcünü aldım. Lan o benimdi.
Oho ne var? Kill kasıyor.
Yunus.
Efendim?
Kanka burada adam var önümde.
Aynen bekliyorum.
Ben aşağıdayım.
Ha bunun silahı yok. Ha varmış.
Memo'nun orada da bir tane var altında.
Geldim Musab. <laughs> Durum ne?
Abi silah atabilirim ha, var mı?
Ha. Ben bir can basacağım. Ee, Yunus'u erken eledik.
Ah be.
Yunus yıkıldı ya. Ah be kart.
Sıkıntı yok abi. Bir oyunda üç devam edin.
Arka plan yekin ne ya?
Hı.
Aa, ha buraya buradan giriliyor. Ha, okey, okey. Bunun içine mermi var mıdır? Fazla mı? Varmış.
Adam geldi.
Sal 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 sal. <laughs> Şşt, Musab olaya baksana.
Duvarda. Aa, orada var mıymış orada?
Eyvallah, onu göster bana.
Ha tamam tamam. Ben de diyorum orada. Oo canlara bak.
Ya ben düştüm ya.
Atayım sen bombayı.
Hayır. Lan ne oldu?
Senin canın niye gitti?
Adam sıktı.
Biri bana adam sıktı.
Aa buradaki hain.
Ben kim sıktı abi?
Gel lan buraya.
Aa orada.
O nereden geldi ya? Lan nasıl açılmışlar? Aha M dört. Beyler ölmeyelim.
Oy, burada beyler çok güzel bir yer var.
Şş, ölmeyelim de şunları değerlendirelim. M dört falan var.
Al abi. Al bombayı.
Bak. Kardeş bombayla kimi öldüreceğiz?
O duvardaki hala duruyor mu ki acaba?
Duruyormuş.
En sağdan baygın. Duruyormuş bu arada. Abi gel gel kalkanda gel gel. Bak fake'i vereceğim, sen vur.
Bekle ki bomba atayım o zaman.
Yo yo bombaya kaçar abi siz. Alamadım.
O üç x. Lan yine mi sırtlayacaktın? Lan üç x'i ver. Hain insan. <laughs> Ya adama bak sen yıkılmış ya. <laughs>
Neredesin?
Allah Allah. Oh.
Tamam. Ee, üç x versene kardeşim.
Oh.
Kardeşim.
Ne çıktı? Aa. Bana gelmiş.
Beyler hemen yukarı çıkıyoruz.
Hemen mi peki?
Yes.
Araç araç.
Oy adam var. Lastikler aldım.
Iy.
Öyle bir şey yok.
Nerede?
Kardeşim.
Ya.
bir vs dört kardeşimiz.
Hemen kaçacaktı biliyor musun? Maviye gitme derdindeydi. İyi kapattın bunu.
Tabii tabii.
Hayır oraya gitme.
Lan.
ellilik gitti, ellilik gitti, elliliği ver.
Ölüyor. Eli'yi ben almadım, ben almadım.
elliliği verin.
Kesin Musab aldı.
Ha Memo kaldı.
Ya Memo'yu orada bıraktı.
Aa!
Ciddi misin?
Beyler beni, beni alın.
Ulan ben de bıraktım <laughs> yanlışlıkla.
Ulan ben de uçtum.
Yunus.
Efendim abi.
<laughs>
Geldim geldim şaka. <laughs> Sıkıntı yok be abi. Lan bu ne? Aa bu ne?
Aa bu koşuyor muydu ya bu kadar?
Abi adam var.
Ne lan harbiden öleceğiz ha.
Nerede?
Abi sen bu ne?
Karşıda.
Bak. Ekran koy.
Oy burada da var.
Sen neredesin sen?
Oo ne güzel vurdum. Aa önümde. Nerede? Sen neredesin? Asıl sen neredesin?
Sen onu gördün mü sen?
Aynen gördüm de ne olduğunu bilmiyorum.
Niye gitmiyor ya?
Oy, bozuk ha.
Oy.
O ölmüş olabilir mi?
O benim.
Abi sol aşağı indi bir tanesi. Şurada.
Nerede?
Orada bir yerde önünde. Oraya girmişti en son. Dönmüş demek ki diğer tarafa.
Kardeşim düzgündür. Düzgündür. Düzgündür, düzgündür.
Ay ben onu atmayayım o ölür.
Canaz, canaz, öldü, öldü, öldü. Finish. Diğeri nerede? Ne oluyor? Çılgın.
Sandıkları açtık mı?
Sol, sola bir yere kaçtı ama.
Hayda.
Oy pembe sandık.
Nasıl bulacağız ya adamı? Acaba atladı mı ya?
Buradan sık, sıkma izi çıktı ama. Şarapta.
Aa kim sıkıyor?
Aha burada burada kesin abi.
Aha. <laughs> Ah.
Ha yok mu gelen ya? Ekip falan.
Harbi ya. Böyle bir şey olabilir mi Mehmet abi?
Heh. Sen boçuk musun?
Aa karşıdan da geliyor abi. Aa bu adam mı?
Ay şu yukarıdaki. Lan bu normal oyuncu mu? Yuh, ne yapıyorsun?
Abi Aa bu adam.
Lan ne yapıyorsun?
Abi öldün.
O ne öyle?
Ben de öldüm.
Aa kasıyor. Bug geliyor.
Teksin abi, teksin, dikkat et.
Şimdi farkındaysan fightlaşıyoruz.
Hala sana sıkıyor ya. Lan fightlaşıyoruz.
Beyler gelmeniz lazım.
Aşağı iniyoruz.
Kaç kişi?
En az iki üç.
beş altı. Nerede abi info?
Ben iniyorum aşağı.
Yunus alan nerede?
Öldü öldü.
Ha.
Abi aşağı atlasana.
Nereye atıyor? Ha, geliyorum.
Nereden atıyor bu?
Alt katta.
Nerede? İnfosu var mı düşman görüldü?
Abi aşağı atla, adam geliyor sana geliyor, aşağı atla. Aşağı atla.
Aa duvar dibinde. Baygın mı bunlar?
Gelmedi merdiven girişinde.
Aynen burada burada. Merdivende. Selamun.
Heh, tamam beraber oynayalım.
Finish.
Helal. Finish finish.
Helal takım.
Oo, ellilik geldi.
Eyvallah.
Hele Memo'ya bak, yeni iniyor ya.
Buldun mu? Ya
Ha.
Oho.
adamlara bak ya. Bu ne abi? Gelip pazara konuyorlar ya.
Vallahi.
Karşılığı.
Harbi ya, emek emek var bak.
Adam burada bir ve dört atıyor.
Bir tane bagili vardı, o ne oldu?
Biz yukarıdan destek.
Bagili. Aa, ses geldi.
Aa geldi.
Valla ben birini vurdum ama bilmiyorum.
Araba.
O da olabilir.
Bagili bu mu?
En az on beş kilo vardır.
on bir.
Oo. Aa adam var.
Nerede?
Akü'ye yüz bin harcamadım mı?
O en az üç, en az üç.
Bir arma yüz bin harcamış.
Aa adam mı bunlar?
Evet evet adam adam.
Tam mısınız lan?
Normal oyuncu mu?
Hı hı.
Adam galiba aynen. En az üçleri var. Sağda da var. Ben bir adam bayıyorum.
Nerede ya? Ah.
Hayır, hayır. Üstteydi abi, dikkat edin abi. Üsttekine dikkat edin. Helal be.
Abi üstteki baygın, aşağıdakiler duvarda galiba. Cover mısınız?
Ben bayıldım da sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Kaldırsınlar.
Ya onu ben vuruyacaktım ama ya.
Tam bir tane
Abi
Oha
headshot attım bayıldı.
kaldırsınlar, kaldırsınlar.
Memo.
Geri oynayın.
Bayıldı hemen bayıldı ya.
Tamam geri oynadım, tamam. Ben Yunus'u almaya geldim.
Kaldırsınlar.
Memo'ya bak ya.
Aa, oynayacak mı?
Sağa kalkan at istersen. Abi oynuyorsa sal beni, sal sal.
Bekle bekle.
Canı yok abi, vurabilirsin. Oha be.
Hadi size bir şans verdik ya.
Harbiden niye öyle bir hareket yapıyor?
Ne bileyim, illa çıkacak vuracak ha. Ben bir kask yelek çektim.
E ne oldu Musab?
Yeleğim kötü değil he.
Dinlemedim bu arada. Duymadım.
Oy beyler bu yelek var ya alınır.
Ne diyorsun?
Alo.
Geliyorum.
Ben üç.
Yelek çok iyi.
Oy.
Efsane yelek.
O nasıl yelek çektin o yelekte sen ya Ersin? Abi böyle de israf olmaz ya.
Harbiden ha.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Hasar almış abi.
Eyvallah Mehmet Bey.
Ersin abi nasıl, nasıl harbiden yaptın onu? Onu bize nasıl yaparsın?
Ayıp ya.
Aha.
Ay yuh yuh.
Dayı var gibi.
O bomba size düşmesin.
Bombaya bayılacak ha. Yanlışlıkla attım. Yanlışlıkla adama headshot atıyorum.
Ersin adam atladı ha.
Nerede? Ne tarafta?
Şu şeye atlamış olabilir. Şuraya atlamış olabilir. Tam olarak emin değilim ama.
Ha tamam, bir bomba saldım oraya.
Yanlışlıkla headshot attım haberin olsun. Yanlışlıkla headshot attım abi bir kişiye.
Helal.
Bekle kaldırsın basalım.
Abi bu bombayı kimin
Yo yo burada yokmuş kimse. Ne oluyor lan?
Kim sıkıyor?
Burada burada.
Abi kapıda balkondan çıkılıyor ha. Kardeşim abi buradan çıkılıyor Ersin abi.
Ya hala ne yapıyor bu? Adamın gözü önünde ona bomba attım ya. Hala burayı tarıyor.
Lan tekerler gidiyor. Ne yaptığınızın farkında mısınız kardeşim?
Headshot yedim. Abi böyle saçmalık yok ama ha. <laughs> Beyler A V M headshot yedi adam. Bayılmadı.
Ölmüyor abi bu şey ya.
Hala o bak kalkmadı mı?
Bug'lı maklı var. Aynen. Saçma bir bug var.
Musa o bana sniper attı da bir yerden görmedim ha.
Abi yok ki, gözükmüyor. Şuradan atmış olabilir.
Çatıda vardı. Bir de şu alt katta vardı.
Aa bak cover atmış kendine.
Al bismillah. Bir daha göster. Al bismillah. Bak yap.
Ay kasma geldi.
Hastane.
Üstümüz gelmiş olabilir.
Olabilir. Bakıyorum da. Abi sıkıntı ya.
Aynen.
M yirmi dört var beyler.
Neyse içeri girdim ben yani. Lan bu adam bana headshot atmış.
Evet, aracı içeri koyun.
Az güç var ama az hasarlı.
Alanı veriyor ya. Alana gidebiliriz. Alanı ortalayabiliriz abi. Verdi.
Hadi gidelim.
Bak bak.
Aynen kardeşim. Siz sıkmaya devam edin. Biz geliyoruz.
Neyse bayılacaktım da.
Yok sakin ol.
Arabada beklemeyin diye.
Neyse.
Gerek yok.
Boş ver ya. Şöyle ben bir durayım.
Abi şurada ağaç olması lazım ha. Bilerek mi dur?
Ah. Aynen. Hadi gidelim.
Tamam.
Şimdi onları nasıl kapatacağız, atamayacağız.
Abi bu arada tek ekip değil. Önümüze bir ekip daha çıkabilir. Her an her yerden.
Kesinlikle.
Lan ne oluyor?
Yani adeta uçuyoruz.
Burada duralım da biraz chill alayım.
Adam buraya kafa attı abi.
Değil mi?
Az öncekiler. Hadi shot.
O zaman üstümüz gelecek ha dört kişi.
Ay ya biraz daha hızlı sıktım.
Bu çıkar mı buradan? Yok.
Normal Toros'u olan var mı? Yok galiba.
Bu da Toros kardeşim. Bu sahte Toros.
Hayır, diğer Toros normal.
Oo.
Mantar var galiba değil mi?
Evet abi.
Abi, sıkıntılı durumdayız. Bir sonraki
Büyüklükte.
Yerimiz.
alan karşıya verirse nasıl gideceğiz?
Beyler şu baygın.
Nereye baygın abi?
Ay.
Aha ona mı geçiyor?
Yok ya. Sağdan sola geçer.
Yo soldaki buggy var ya.
Ha o başka ya bence. Onunla alakası yoktur herhalde. Bak orada var.
Ha baygın alt katta. Abi pencereden görebilirsin ha.
Bakıyorum.
Ha geçiyor.
Bu mantar çıkmış olabilir bu arada.
Şeyde ya şu arada ya.
Hmm. Mantar evet.
Araç hiç mi çıkmıyor ya?
Çıktı gitti.
Çatıda adam var ha.
Hangi çatı?
Aa.
Aa. Göstermiyor hiç.
Bana atıyor hala.
Aynen kardeşim. Hala dört kişi kayıp bu arada. iki kişiyle uğraşıyoruz.
Hmm.
Bunlar üç kişi herhalde.
Hadi bakalım.
Alanı verdi.
Adamlar alanda değil.
Ama bir ekip daha var.
Saçmalığa bakar mısın ya?
Ya bu adam nereden atıyor abi?
Artık bir ekip var onu öğren.
Ee, e, Yunus oradan gitmek daha mı iyi? Ne diyorsun?
Allah herhalde.
Evet evet abi orası daha iyi.
Burada buggy vardı da ben oraya geldim.
Musab bir baksana adama.
Göremiyorum ki, bir tanesi hiç göstermeden atıyor. Çatıdakini görebiliyorum.
Şu anlık buralar temiz.
Batı çatısı var. Bakamaz. Üç katlı.
Yunus nasıl orası?
Abi şu anlık temiz.
Memo gidelim ya.
Ben koşturuyorum.
Abi bir koşmayın, cam basıyor.
Kanka ya.
Ne o?
Al bismillah. Headshot.
Ha, gel istersen. Üstten. Benim gibi.
Ha burası alan ya. Şu uç alan da. Yani bir dahaki alan alanda olmayız. Ha bu sol zıplıyor. Sıkıntı yok.
Bu adamları tutarız ha. Çıkacaklar bak sistemişler.
Çıktı çıktı. Araçla çıktı.
Nasıl çıktı ya? Hala taranıyor.
Aracı arkaya aldı o zaman.
Kim o? Memo mu?
Uzat.
Neresi sıkıyor ya?
Abi ben bunları çıkartmam bu arada ha.
Baygın Memo. Seni tarayan baygın.
Sisler bitmeden geçmemiz lazım.
Hadi bakalım. on altı saniye.
Halledersiniz. on iki saniye. Araç yok değil mi Yunus oralarda bir yerde?
Abi araç yok da. Aa aşağıda var da. Sol taraf dolu. Zıplıyor ama.
Ya sisler bitmemesi lazım. Lan bunlar alanda. Bunlar alanda mı ya?
Yok ya.
Bir bırak git ya.
Alanda olamaz.
Hala salmıyor adamı.
Soldan çıktı araçla.
Ha baygını çek, baygını çek. Ersin abi aldın onu. Bir kişi kaldı.
Aldım birini. Başka var mı?
Bir kişi kaldı. İçeride. Ve diğeri direkt öldü. Ay atladı, atladı geliyor. Çok iyi. Aa, Araplar değil mi?
O beş kişi hayatta ha Yunus.
Aa bir kişi kayıp.
Aynen solda. Musab. Solda biri olabilir bak.
Evet abi şurada bir yerde o bagili var diye tekli.
Yatıyor.
Şu kadarcık alanda eve kapatması sürekli alanı. Yani evi al kazan mı? Nedir kanka?
Ha, ya. O çocuk.
Bu arada net evi al kazan alanı harbiden.
Onların yanındaki kulübede olmasın?
Çatıya da çıkarsın.
Lan gitme gitme. O kill bana ait. Hain insan.
Adam olarak kulübede düşünüyorum ha.
Abi burası boş. Burada değil. Ee?
Yatıyordur.
Bu benim killim ya.
Hiçbir yer bırakmadım.
Aa bak buradaymış.
Kulübe içi.
Kanka bu ya.
Şuraya yapmak lazım.
Yabancılar var.
Hayır ben seni bulmam lazım.
Bir kaldı.
Arap vurduk daha değil mi?
Aha bu. <laughs>
Adamı alan dışına götür.